Yardım edin abi oraya. Oraya yardım edin.
Mehmet Buldu şu anda Boyalıca virajında yol kapalı. Ölümlü trafik kazası var.
Abi.
Yok yok bir şey yok bir şey yok.
Aç aç.
Ya ulan benim araba ötte ya. İleride benim araba.
Sıkışma mı var? Burada kim var?
Bir tane teyze var orada. Bu açılmıyor mu bu kapı?
Burada var mı biri? Yürü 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 serbest yürü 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 yürü.
Teyze.